Aziz dostum, hoş geldin. Bugün sana 3 aylar boyunca yapacağın çok ehemmiyetli bir duadan bahsedeceğim. Bu dua öyle bir dua ki rivayetlerde şöyle anlatılıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'ndayken savaşın kızıştığı bir sırada üzerindeki zırh kendisini fazlasıyla sıktı. Ellerini açtı ve Allah'a dua etti. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam gelerek "Ya Resulallah, Rabbin sana selam ediyor, üzerindeki zırhı çıkar, bu duayı oku" diyor. İşte o duayı anlatacağım sana. Yani Cevşenül Kebir'i anlatacağım. Bu öyle bir dua ki, öyle faziletli bir dua ki onunla ilgili rivayetlerde birçok hakikat anlatılıyor. Ben sadece bir tanesini seninle paylaşacağım aziz dostum. Bu dua şöyle bir dua. Hangi kul şek ve şüphe göstermeksizin halis bir niyetle bu duayı Ramazan'ın evvelinde veya sonunda veya her cuma gecesi veya gündüz okursa Allah ona Kadir gecesini gösterir. Ve Allah Kadir gecesini yaratır ki onda 70.000 melek vardır. Her semada 70.000 melek vardır. Her bir meleğin 20.000 başı, her başında da 20.000 dil vardır. Bütün o melekler Allah'ı muhtelif sözlerle tesbih ederler. İşte bu duayı okuyana Allah bütün o meleklerin sevabı kadar sevap yazar. Ve bu duayı yapanla Allah arasında perde kalmaz. Kim ihlasla bununla dua ederse, Allah ona hikmeti iktiza ederse istediklerini mutlaka verir. İşte bugün sana böyle bir dua anlatacağım. Yani çok kıymetli bir duadan bahsedeceğim aziz dostum. Yalnız bu duayı yapmadan önce şu iki şeyi yapacağız. Bir, bu duayı yani Cevşen'i okumadan önce tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz ve manen temizleneceğiz. İkincisi de dünyaya ait faydaları bizzat gaye edinerek okumayacağız. Çünkü öyle okursak o dua makbul olmaz. Biz duayı sadece ihlaslı bir şekilde Allah'ın rızasını kazanmak için okuyacağız. Allah'ım kalbimdekileri biliyorsun, bana hayırlı olanı da ver diyeceğiz. İnşallah duamızı böyle yapacağız. Şimdi sana bu Cevşen duasından bazı yerleri anlatmaya gayret edeceğim ve seninle beraber o duanın bazı yerlerini beraber yapacağız İnşallah. Cenab-ı Hak şimdiden yapacağımız duaları kabul etsin. Şimdi aziz dostum, ellerini kaldır ve kalbini hazır tut ve şöyle söyle. Ey sıkıntıları kaldıran, ey kalpleri değiştiren, ey kalpleri süsleyen, ey kalpleri nurlandıran, ey kalplerin tabibi, ey kalplerin sevgilisi, ey kalplerin dostu olan Rabbim. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin.
Bizi cehennem azabından koru. Ve sonra ey şaşkınların yol göstericisi, ey yardıma muhtaç olanların yardımcısı, ey korunmak isteyenlerin koruyucusu, ey asilerin sığınağı, ey günahkarların bağışlayıcısı, ey korkanlara emniyet veren, ey miskinlere merhamet eden, ey yalnızlık duyanların dostu, ey darda kalanların dualarına cevap veren, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin, senden başka ilah yok ki bize imdad etsin, bizi cehennem azabından koru ve bizim dünyamıza ve ahiretimize bereket ihsan eyle. Ve ey cömertlik ve ihsan sahibi, ey fazl ve iyilik sahibi, ey emniyet ve eman sahibi, ey kutsiyet ve kemalat sahibi, ey hikmet ve beyan sahibi, ey rahmet ve rıdvan sahibi, ey kesin delil ve bürhan sahibi, ey azamet ve saltanat sahibi, ey af ve mağfiret sahibi, ey kendisinden yardım istenen şefkat sahibi olan Rabbim, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin, senden başka ilah yok ki bize imdad etsin, bizi cehennem azabından koru, bizim hanemize, kalbimize ve evimize huzur ihsan eyle. Ey her şeyin Rabbi, ey her şeyin ilahı, ey her şeyin yaratıcısı, ey her şeyin üzerinde olan, ey her şeyden önce olan, ey her şeyden sonra olan, ey her şeyi bilen, ey her şeye gücü yeten, ey her şeyin saniyi, ey her şey fena bulup kendisi baki kalan Allah'ım, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin, senden başka ilah yok ki bize imdad etsin, bizi cehennem azabından koru ve bize imanla kabre girmeyi nasip eyle. Ey kalplerde iman nurunu yakan ve kullarına huzur ve güven veren mümin, ey bütün varlıkları ilim ve kontrol altında tutan müheymin, ey bütün mahlukatı yoktan meydana getiren mükevvin, ey kulları için açıklanması gereken her şeyi beyan eden mübeyyin, ey muhtaçların yardımına koşan muavvin, ey her şeyi çeşit çeşit renklerle bezeyen mülevvin, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin, senden başka ilah yok ki bize imdad etsin, bizi cehennem azabından koru, bizi ahir zamanın cazibedar fitnelerinden koru, bizi günahlardan koru, bizi kötü insanlardan koru, bizi gıybetten, iftiradan koru ve bize eman ver.
Ey tasayı kaldıran, ey gamı gideren, ey günahı affeden, ey tövbeyi kabul eden, ey yaratılmışların yaratıcısı, ey vaadinde sadık olan, ey yavrulara rızık veren, ey sözünü yerine getiren, ey gizliyi bilen, ey tohumu yarıp sümbüllendiren Rabbim. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Bizi cehennem azabından koru. Bize hayırlı rızık kapıları aç. Bizi gıybetten, enaniyetten, benlikten, gururdan, kibirden, riyadan ve şeytanın oyunlarından muhafaza eyle. Ey affı bol olan, ey iyiliği büyük olan, ey hayrı çok olan, ey fazlı kadim olan, ey sanatı güzel olan, ey lütfu daim olan, ey sıkıntıyı gideren, ey zararı kaldıran, ey mülkün sahibi, ey hak ile hükmeden Allah'ım, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Bizi cehennem azabından koru. Bizim tövbelerimizi kabul et ve bizi affet. Ey mağlup edilmeyen aziz, ey kendisinden uzaklaşılmayan latif, ey uyumayan gözetleyici, ey yok olmayan mevcut, ey ölmeyen hay, ey yok olmayan melik, ey fena bulmayan baki, ey cehalet arız olmayan alim, ey taamma muhtaç olmayan samet, ey zaafa uğratılmayan kavi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Bizi cehennem azabından koru ve bize ilim bahşet ve bize cennette cemalinle müşerref olmayı nasip et. Ey isimlerinde, sıfatlarında ve fiillerinde ortağı olmayan vahid, ey istediğini bulan vacid, ey her yerde hazır ve nazır olan şahit, ey sonsuz şan ve yücelik sahibi vacid, ey bütün işlerini ezeli hikmetine göre neticeye ulaştıran raşid, ey peygamberler gönderen ve ölüleri dirilten bais, ey bütün mülk ve servetlerin hakiki sahibi olan varis, ey hikmeti gereği elem ve zarar verici şeyleri yaratan dar, ey hayır ve menfaatli şeyleri yaratan nafi, ey kullarına hidayet veren hadi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Bizi cehennem azabından koru Ve bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Ey bütün azimlerden daha azim, ey bütün cömertlerden daha kerim, ey bütün merhametlilerden daha rahim, ey bütün hikmet sahiplerinden daha hakim, ey bütün alimlerden daha alim, ey bütün önce yaratılmışlardan daha evvel var olan kadim, ey bütün büyüklerden daha büyük, ey bütün yücelerden daha yüce, ey bütün izzet sahiplerinden daha aziz, ey bütün lütuflarından daha latif olan Rabbim, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin, bizi cehennem azabından koru. Nerede zulme uğrayan bir mazlum varsa ona yardım et ve zalimleri de kahret. Ey kendisinden başka kaçacak yer olmayan, ey kendisinden başka sığınılacak yer olmayan, ey kendisinden başka iltica edilecek yer olmayan, ey kendisinden başka tevekkül edilecek kimse olmayan, ey kendisinden başka maksut olmayan, ey kendisinden başka kurtuluş yeri olmayan, ey kendisinden başkasına rağbet edilmeyen, ey kendisinden başkasına ibadet edilmeyen, ey kendisinden başkasından yardım istenilmeyen, ey kendisinden başka güç ve kuvvet sahibi bulunmayan Rabbim, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Bizi cehennem azabından koru, bizi kabir azabından koru, bizi mahşerin sıkıntılarından muhafaza eyle. Peygamberlerin bile nefsi nefsi diyeceği o gün bizi sancağının altında gölgelenenlerden eyle. Ey yaratıp düzene koyan, ey yaratıp takdire götüren, ey belayı kaldıran, ey gizli yakarışı duyan, ey batmışı kurtaran, ey helak olana necat veren, ey hastaya şifa veren, ey öldüren ve dirilten, ey güldüren ve ağlatan, ey saptıran ve hidayete erdiren. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Bizi cehennem azabından koru ve bütün hastalara şifa ihsan eyle. Maddi, manevi deva bekleyenlere devalar ihsan eyle. Onların mallarına bereket ihsan eyle. Kalplerine huzur ihsan eyle. Cehennem azabından da hepimizi muhafaza eyle. Ey kullarına yardım eden mu'in, ey açıklanması gereken her şeyi beyan eden mubin, ey kullarına emniyet ve huzur veren emin, ey saltanatı muhkem, nüfuz ve iktidar sahibi olan mekin, ey hiçbir şey hükmünü sarsmayan ve kendisine güvenilen metin, ey azap ve ikabı şiddetli olan şedid, ey kullarının her yaptığını gören şehit, Ey bütün işlerini ezeli takdirine göre en güzel bir şekilde neticeye ulaştıran Raşid, ey en çok övülen ve en çok övgüye layık olan Hamid, ey sonsuz şeref sahibi Mecid, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin, bizi cehennem azabından koru, bizim dualarımızı kabul et ve bizi muhafaza et. Aziz dostum, bu duayı 3 aylar boyunca yapacağız. Bu Cevşen duasının devamı var. İnternete yazdığında ya yazılı olarak ya da sesli olarak okuyup dinleyebilirsin. Bu duanın tamamını vakit buldukça yapmaya gayret et. O kadar vaktin yoksa parça parça bu duayı yapmaya gayret et. İnşallah bu dua çok tesirli bir dua. 3 aylarda yapıldığında da makbul olması Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden daha fazla beklenecek bir dua. Bu fırsatı kaçırma ve bu duayı yap aziz dostum. Bana vakit ayırdığın için Allah senden razı olsun. Şimdi son 4 gündür okunan hatimlerin ve surelerin de hatim duasını yapacağız. Gel o duaya da hep beraber amin diyelim. Tekrar bana vakit ayırdığın için Allah senden razı olsun. Bu sohbeti de paylaşalım. Belki dinleyen bir kardeşimiz olur. O da o duayı okumaya başlar senin vesilenle. Allah senden razı olsun aziz dostum.
Ey Rabbimiz! Okuduğumuz hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Vaka surelerini, Fetih surelerini, okunan salat-ı tefriciyeleri ve binler münacatları dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle. Ey Rabbimiz! Bundan hasıl olan sevabı evvelan bizzat Hace-i kainat, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Bütün al ve ashabın ruhuna, bütün sahabelerin ruhuna, bütün evliyaların ve asfiyaların ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Şu an el açıp duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine de hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Bu okunan hatimler, sureler hürmetine bizleri affet, bizleri bağışla. Ey Rabbimiz! Habibinin sünnetine ittiba eden kullarından olabilmeyi hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz! Zilletten, fakirlikten, hastalıktan, iftiradan, gıybetten bizleri muhafaza eyle.
Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla. Ey Rabbimiz, bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey Rabbimiz, bizi, ana babamızı, iman etmiş olarak evimize girenleri ve iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakını artır. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.